Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Telekom hatları için sınırsız internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Açıklamada verdiğim linkten Ace Game uygulamasını yükleyin. İndirdikten sonra internet bölümüne gelin. Burada tüm hatlar için uygun dosya ve internet var. Biz bugün Türk Telekom için yapacağız. İlk öncelikle HTTP Custom uygulamasını indirmemiz lazım. Daha önce indirmiştim ben. Geri geliyoruz EasyGame uygulamasına. Ve şimdi de internetin sınırsız olması için dosyayı yükleyelim. Connect yazan yere tıklayın. Evet, bağlandı. Artık sizin de sınırsız internetiniz var. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.